Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, şehrimizin güzide basın mensupları ve değerli çalışma arkadaşlarım. Dek Koleji olarak iki bin on üç yılında başladığımız özel okul yolculuğumuza onuncu yılımızda, onuncu yılımıza girerken her geçen yıl başarımıza başarı katarak ilerlemeye devam ediyoruz. Öğrenci gelişiminde eğitimin önemi kadar fiziki ortamın da önemine inanarak Kırıkkale'nin en büyük kampüsünü inşa ettik. Geniş olanaklara sahip kampüsümüzü yaparken yirmi beş yılın getirdiği eğitim öğretim tecrübesiyle her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündük. iki bin on üçten beri sadece okulumuza özgü olan sistemimizi, sistemimizi geliştirerek her sene L G S, Y K S sınavının yanı sıra Türkiye genelinde yapılan deneme sınavlarında il dereceleri, Türkiye birincilikleri elde ettik. Bunun yanı sıra sportif ve kültürel olarak da Türkiye, hatta Avrupa şampiyonu olan öğrencilerimiz oldu. Yaptığımız dört Erasmus projesi kapsamında sekiz Av-, Avrupa şehrini öğrencimiz, öğrencilerimize tanıtma imkanı bulduk. on sekiz on dokuz Haziran'da gerçekleştirilen ve üç milyon iki yüz kırk üç bin dört yüz yirmi beş öğrencinin katıldığı Y K S sınavına, sınavına ilimizden on iki bin dört yüz otuz dört öğrenci sınava girmiştir. Bu öğrenciler içinde Melisa kızımız Kırıkkale'nin bütün puan türlerinde en iyi Türkiye derecesi elde etmiştir. Bu Türkiye derecesinde eşit ağırlık alanında il birincisi, Türkiye genelinde yüz altmışıncı olmuştur. Yine Mine Merve kızımız da yabancı dil alanında il birincisi olarak bizleri her iki puan türünde gururlandırmıştır. Bu başarıda emeği olan tüm mesai arkadaşlarıma, velilerimize ve en çok da öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Burada özellikle vurgu yapmak istediğim iki husus var. Birincisi, Melisa kızımız yedinci sınıftan beri altı yıldır aralıksız olarak Dek Koleji'nde eğitim hayatına devam etmiştir. Mine Merve kızımız da dokuzuncu sınıftan itibaren dört yıl Dek Koleji'nde devam ederek sınava hazırlanmıştır. Yani herhangi bir kurumdan son yılında transfer, transfer edilmiş öğrenciler değillerdir. İkinci olarak bazı zincir kurumlar başka illerde elde ettiği başarıyı san-, sanki Kırıkkale'deymiş gibi açıklamaktadırlar.
Bizim başarımız, çocuklarımızın başarısı, okulumuzun, şehrimizin başarısıdır. Bu öğrenciler Kırıkkale'mizin yüz akıdır. Bu başarıda öncelikle öğrencilerimizin disiplin çalı-, disiplinli çalışmasıdır. Bu disiplinli, disiplin, disiplini de Dek Koleji olarak kurduğumuz sistem sağlamıştır. Ben burada sözü okul kurucularımızdan Fatma Kaplan'a bırakmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Ee, sevgili arkadaşlar, bizim klişe bir laf vardır öğretmenlerin. Biz öğrencilerimizi çocuklarımız gibi severiz deriz de çok kimse inanmaz. Biz gerçekten öğrencilerimizi çocuklarımız gibi görürüz ve severiz. Kendi çocuklarımızın büyüdüğüne çok şahit olamayız, çok yoğun çalıştığımız için. Ama bu kuzularımızın büyüdüğünü biz an be an gözlemledik altı yıl boyunca. Miniciklerdi, elimizde büyüdüler gerçekten. Sadece bu iki kızımız değil, gerçekten çok başarılı çocuklarımız, kabul ediyorum ama bizim Fen Lisemizde ve Anadolu Lisemizde çok iyi derece yapan öğrencilerimiz de oldu bu sene. Ee, onları da Allah izin verirse zaman içinde paylaşacağız yerleştirmelerden sonra. Ayrıca bu sene Kırıkkale'de başka okullarda olmasına rağmen güzel dereceler yapan çocuklar var. Biz onlara da çok mutlu olduk. Kendi okulumuzun öğrencisi gibi düşündük. İlimizin öğrencileri çünkü hepsi. Hepsini tebrik ediyorum ben. Bildiğiniz gibi başarı bir ekip işi. Tamam, temel taşı bu kızlarımız, bu öğrencilerimiz ama e, arkasında ciddi bir emek vardı. Güzel bir öğretmen kadrosu vardı. Velilerimiz çok ilgiliydi. Öğretmen kadromuz gerçekten istikrarlı, deneyimli ve yıllardır bizimle çalışan arkadaşlardan oluşmaktadır bildiğiniz üzere. Ama okulumuzun diğer okullardan bir farkı var açıkçası. Bizim öğretmen kadromuzun yüzde doksan beşi kendi kadrolu öğretmenlerimizden oluşur. Bize dışarıdan saatlik ya da günlük gelen öğretmen yoktur, çok azdır. Bir tane örneğin lisede, öyle söyleyeyim. Ee, bu da öğrencilerimizin her an, istedikleri an sene boyunca öğretmenlerine ulaşmalarını sağlamıştır. Ben başarılarında bunun da büyük payı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bütün okullarda olduğu gibi tabii ki süreç psikolojik ve sosyal destek isteyen de bir süreçti. Biz bunun farkında olarak geçen sene boyunca sekiz rehber öğretmen ve iki, iki tane de psikolog arkadaşla beraber çalıştık. Onlar da çocuklarımızı ciddi anlamda desteklediler. Bunun da büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Tekrar bütün öğrencilerimi tebrik ediyorum ve sözü Saygın Bey'e bırakıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
E, bilindiği üzere sınav hazırlık süreci tabii bu yılla başarı olan bir başarı değil, bir yıllık bir başarı değil. Sınav hazırlık bir yıldan ibaret değil. Dört yıl, dört yıla yaydığımız düzenli, sistemli çalışma gerektiren, sıkı takip gerektiren bir süreç. Bu süreçte de öğrencilerimiz gayet başarılı oldular. Biz de sürecin takipçisi olduk. Devamlı öğrencilerimizin yanında olmaya çalıştık. Bu dört yılın yaklaşık iki yılında bildiğiniz üzere pandemiyle imtihan oldu çocuklar. Sadece Y K S sınavıyla değil, aynı zamanda biz de, onlar da, bütün veliler de dünyayla beraber pandemiyle imtihan geçirdik. Buna rağmen okulumuz hiçbir zaman öğrencilerimizi yalnız bırakmadı. Online dersler, pandemi sonrasındaki gece kampları, yaz dersleri, yaz kursları sürekli onların yanında olmaya çalıştık ve bu imtihandan hep beraber başarıyla çıktığımızı düşünüyorum. dört yıllık sürede de bizim de en büyük destek, destekçimiz elbette velilerimiz oldu. Burada e, özellikle ben de onlara teşekkür etmek istiyorum. Evet, öğretmenlerimiz, okulumuz, çocuklarımızın başarısı ama burada görünmeyen ve en büyük destekçi elbette ki velilerimiz oldu. Bu başarıda verdiği desteklerle en büyük pay sahiplerinden biri olan velilerimize hepinizin huzurunda e, Dek Koleji ailesi olarak da teşekkür ediyorum.
Dil sınavına giren öğrencilerden daha farklı olarak ben matematiğe önem verdim. Matematiğim yüksek, yani kırkta otuz altı matematiğim var. Onun etkisi büyüktür. Onlar da eğer matematiğe daha yüklenirlerse daha iyi sonuçlar elde edebilirler. Ayrıca ben diğer alanlardan da sınavda e, önem gösterdim. Diğer alanlardan da bir derece yaptım. E, dile de zaten her zaman bir ilgim vardı. Böyle.
Ya yine e,
Sınava girecek arkadaşlara da tavsiyelerin nelerdir?
tabii diğer öğretmenlerimin de söylediği gibi süreklilik ve düzen çok önemli bence. E, yedinci sınıftan beri aynı okulda olmamın da etkisi çok büyük. Öğretmenlerimi tanıyordum, onlar beni tanıyordu. Nelerde eksik olduğumu çok rahat tespit edebildik ve onlara yöneldik. Yine bilindiği gibi yapamadıklarımız bize sınav kazandırıyor. Yapamadığım konulara, yapamadığım sorulara çok fazla eğilerek bu şekilde iyi bir derece yaptığımı düşünüyorum. Yani tek tavsiyem dediğim gibi yaptıklarına değil yapamadıklarına yönelmeleri olur.
O yüzden de başka çocuklara çok ilgi duyuyoruz. Büyük ihtimalle e, onun verdiği bir şeydir yani karşılıktır Allah katında. Biz ilgilenemedik ama bu kadar iyi insanlarla birlikte yolumuz kesişti, kesişti. Biz bu insanlarla aile olduk Dek Koleji'yle. Onlar her türlü problemimizde yanımızdaydılar. Her an bir telefon kadar yakındılar. Hatta şu kadarını söyleyeyim, buraya gelirken rahatsızdım, kendim doktorum. Ona rağmen Fatma Hoca bana iğne yaptı az önce. <laughs> Çünkü belimin ağrısından duramıyordum. Ne oldu sana dedi. Vallahi dik duramıyorum dedi. E, yolumuzu kesiştirdi. Gerçekten başarımızda katkıları çok büyük. E tabii ev durumları çok zor oluyor, stresli oluyor.
Psikolojik olarak çocuklar çok yıkılıyorlar. Çok yoğun bir süreç, kaygılı bir süreç. Onlara da biz de psikolojik destek sağladık. Önemli olan Melisa kızımın da, Mine kızımın da, tüm e, giren yavrularımın da başarılı olması, tüm hayatı boyunca inşallah. Bizleri gururlandırdılar.
Yani kızımızın başarılı olmasını örnek olarak annesini gösterebilirim.
Canım benim, teşekkür ederim. Sağ olun. O sizin bilginiz. Sağ olun.
Merhaba.
Hı. Merhaba. Melisa'nın başarılı olmasında e, bir kere etken çok çalışmak değil, planlı ve düzenli çalışmak. Melisa yeri geldi, sinemasına da gitti, pikniğine de gitti, arkadaşlarıyla geziye de gitti. Fakat o planından hiç sapmadı. O günü hep diğer günlerde telafi etti. Diğer günlere yaydı. Programını hiç aksatmadı. Aksattığı günü diğer günlerde her zaman e, telafi etti. Yani burada dediğim gibi çok çalışmak değil mesele, planlı ve düzenli çalışmak, çalışmayı sevmek, e, yapamadığı dedi, kızımın da dediği gibi yapamadığı konulardan kaçmak değil, onların üzerine gitmekle olur. E, sonuçta da özellikle okul idarecilerinin, öğretmenlerinin de çok büyük desteğiyle bu konuma geldi. İnşallah diğer kızımızın da, Melisa kızımın da gelecekleri hep zaman hayırlara vesile olur, başarılı olur. Allah yollarını açık etsin. Ben teşekkür ediyorum okulumuza, öğretmenlerimize. Sizlere de ilgi gösterip geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.